Herkese merhaba. Daha önce e, sizlerle gelin hanıma gelen e, bohçayı paylaşmıştım. Nişan bohçasını. Şimdi damat beye bohça götürüyoruz. E, şöyle hızlıca başlayalım içerilerine, içlerine bakmaya. Şöyle içerini göstermek için ben hepsini ters çevirdim. Markalar görünmesin diye. E, şampuanı, deodoranı, parfümü, şöyle e, kolonyası, diş macunu, kartlık, cüzdan ve diş fırçası var burada. Şöyle yine damat bey bir bohçası. Şöyle bir tane e, Kur'an seti aldık, kılıf seti aldık, seccade seti. Kur'an-ı Kerim kutulu şöyle. Bu şekilde. Şöyle bunu kenara alalım. Havlusu damat beyin, tesbihi, takkesi, şöyle lifi, bu da seccadesi. Bu şekilde set halinde aldık bunları. Bu şekilde bir parçamız. Buna da e, kayınvalideye ve kardeşlere koyduğumuz hediyelikler var bunun içinde de. Şöyle zevklerine göre dantelli sevmeyenlere dantelsiz koyduk. Şöyle işlemeli bir havlumuz. Şöyle bir tane dantelli bir havlumuz. Yeni nesil babet tarzında patiklerden. Şöyle diğer patik. Bu da üçüncüsü. İki kız kardeş bir tane kayınvalide olduğu için üç parça koyduk. Şöyle tesbihleri. Şöyle iki tane takke. Lifleri. Yazmalar. Görümcelere şöyle şalları.
İki tane gömlek. O gömlekler e, bir erkek kardeşe, bir damatlarına. Şöyle bir tane babaya gömlek. Kayınbabaya. Şöyle kayınvalideye bluz. El örgüsü yelek. İki tane de böyle seccade. Seccadelerimiz de bu şekilde modeli. Bu şekilde hediyelik giden bohçamız. Son olarak şöyle bir tane bavulumuz var. Orta boy bir bavul. Damat beyin ayakkabısı, tıraş seti. Bu tarafında da böyle kıyafetleri var. İçlerinizi gördüğümüze göre artık süslemeye geçebiliriz.